Herkese merhabalar, ben Ceylan, kanalıma hoş geldiniz. Saçma bir açıyla karşınızdayım ama her neyse çok da önemli değil. Çünkü şimdi birlikte mutfağa gideceğiz. Bugün sizinle birlikte pembe bir şey yapacağım. Ne yapacağımı ben de şu an karar veremedim ama siz başta görüyorsunuzdur. Ya pembe pilav ya da pembe makarna. Bu sıralar böyle çok görüyorum. Hatta bayağıdır görüyorum YouTube'da hani pembe işte şunu şunu yaptım diye. Dedim ki ben de bir deneyeyim. Nasıl pembeyi çok seviyorum. Nasıl video çekmeyi çok seviyorum. Öyleyse büyük ihtimalle pilav yapacağım ama makarna da olabilir. Pilav. Dur bir karar vereyim. Hmm, tamam, birlikte mutfağa gidelim ve pembe pilav yapalım. Zaten karnım da acıkmaya başladı çünkü bugün kahvaltı yapmadım. Ya ben tek başımayken kahvaltı yapmıyorum ve aslında bu hiç iyi bir şey değil. Çünkü şu an açlıktan ölüyorum. Ağzım suyu aktı şu an düşünürken. Her neyse, umarım çok güzel olur ve e, umarım güzel olur. Bu kadar. <laughs> Hadi mutfağa gidelim. Şu ışığı nasıl yanında götürebilirim? Bakalım ışığın çok etkisi var mı? Bir önceki videoyu izleyenler. Evet. El kaldırsın. Onlar şu an biliyorlar. <laughs> Hadi gidelim. Bu arada size bir şey diyeyim mi? Küçük tripod almıştım ya bir önceki videoda. Ah, çok parlıyorum. Her neyse, o küçük tripodun şeysi kırıldı. Yani şu an kamerayı böyle sağa sola, öne arkaya falan çeviremiyorum. Sabit kaldı böyle. Umarım çok bir eksikliğini hissetmem senin. Dandikmişsin yani. O kısım biraz dandikmiş. Neyse, hadi gidelim. Şöyle iyi mi? Kendime bakıyorum çünkü kendime bakmazsam kadrajda olup olmadığımı göremem. Her neyse, hadi ışığı da alıp gidelim. Hadi taşınıyoruz buradan. Evet, ben yağımı koydum, pirincimi koydum. Şimdi kavuracağım. Sakın gülmeyin yani bunda pilav mı olur diye. Ben de biliyorum bunda pilav olmayacağını normalde ama malumunuz yani bizdeki pilav tenceresi çok büyük. Onda da böyle kendime göre minnacık bir pilav yapamam. Değil mi? O yüzden bunu idare edeceğiz. Bu arada tabii ki şalgamla yapacağız. Bu arada ben şalgamın tadını hiç bilmiyorum. Bu yüzden hmm, pilavımı yerken yanında içecek olarak da onu içeceğim. Umarım pembe olursun ve umarım bu video fail olmaz. Hadi bakalım. Ben şöyle minik de bir bulyon koydum. Hiç sağlıklı bir şey değil ama zaten burada sağlıklı bir tarif yapmıyorum yani. <laughs> Öyle bir iddiam yok. Ah, gitti. Evet, pirinçlerimiz yeteri kadar kavruldular bence. Artık şunu dökebiliriz ama ne kadar dökeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Acaba yeterli mi bu? Böyle su pembe oldu ama çok az daha döksem mi? Ah. Çok da böyle kırmızı ya da mor gibi bir şey yapmak da istemiyorum ama. Bakalım bu biraz kaynasın, suyunu da çeksin iyice. Hmm, sonra bakarız, eğer ki rengi tam tutmazsa biraz daha ekleriz ama bence tutar, bakar mısınız? Gayet güzel gözüküyor. Pirinçler bu rengi alırlar bence. Ben ocağı kıstım. Bu böyle yavaş yavaş suyunu çekiyor ama pirinçler Bilemedim, bu pembe pilav olur umarım. Umarım, umarım fail olmaz. Yani. Bekleyip göreceğiz. <laughs> Arkadaşlar sanırım işler hiç yolunda gitmiyor. Bu böyle sulu sulu kaldı. Yaklaşık on beş yirmi dakikadır bekliyorum. Ve aynı şeyde yani ocağın altını da açtım. Artık daha ne yapabilirim bilmiyorum. Bir beş dakika daha bekleyeceğim. Eğer yani iyice çekmezse böyle tabağa koyup yiyeceğim yani. Çok merak ediyorum çünkü. Çünkü bakın yani suyu kalmamış gibi ama ıslak ıslak. Şalgamdan dolayı mı bilmiyorum. Sonuçta pirinç böyle bir şeye alışık değil. Bakın. Ama rengi pembe midir? Okey miyiz bu konuda? Aa, biraz da şalgam koyalım bardağa. Yani bu kadar yeterli bence. Çünkü sevmezsem ziyan etmeyeyim. Ee, ya bu pembe mi lila mı mor mu çözemedim ama sizi şöyle biraz uzaklaştırayım. Sığamadım kadraja. Her neyse tadına bakmak istiyorum. Evet, tadına bakacağım. Önce şalgamın mı tadına baksam? Evet. Ay, yok. Hiç benlik bir içecek değil, böyle turşu suyu gibi. Bana tanıdık bir tat gibi geliyor. Ben daha önce şalgam mı içtim acaba? Mayo iç, yani içsem hatırlarım değil mi? Bilmiyorum. Ama çok sıcak. Ve lütfen bunu pembe olarak kabul edin. Hiç öyle lila, mor falan. Siz de ister misiniz alın? <laughs> Afiyet olsun hepimize. Yemin ediyorum çok iyi. Bayağı iyi. Şalgamın tadına bakınca dedim ki biraz dinlenmesi lazım sanırım. Her neyse şalgamın tadına bakınca dedim ki eğer bunun tadı da ona geçtiyse hiç hoş olmamıştır diye düşündüm ama geçmemiş yani. Kokusu var gibi. Çünkü normal sade pilav kokmuyor. Evet, kokusu hafiften var ama tadı yok. Aslında normal pilavın böyle hafif ekşi hali gibi. Nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Hmm. Bayağı güzel. Ben zaten pilav çok severim. En sevdiğim yemekler arasında diyebilirim. Pembe pilav da favorim olacak sanırım. Hmm. Çok sevdim. Yemin ediyorum çok sevdim. Ama sanırım biraz daha az koymam lazım pembe olması için. Çok sıcak. Ee, çok sıcak yandım. Hmm. Şuna bir şans daha vermek istiyorum. Yanımda su getirmemişim. O yüzden şans vermeye karar verdim. Ya vallahi benim içebileceğim bir şey değil bu. Sevenlere saygım sonsuz. Ama benlik değil.
Hmm. Çok güzel. Bu videoyu mukbang'e mi çevirsem? Şöyle biraz karıştıracağım, soğusun. Biraz daha fazla yapsaymışım keşke. Çünkü günün ilerleyen saatlerinde biraz daha canım çekebilir ama neyse yaparım. Basit bir şey sonuçta. Ama çok sevdim. Hmm, yandım. Ben bir su. Bakın size de bir kez daha göstereyim. Yani oradan ne kadar nasıl gözüküyor bilemem ama gayet tadı güzel. Yani bildiğim pilav gerçi. Kadrajdayım. <laughs> Çok güzel. Ya, aslında normal pilav. Hafif böyle bir ekşilik var gibi. Ama çok e, hoş bir tat vermiş yani gerçekten. Nereye bakıyorum? Ben buna bayıldım. Yemin ediyorum bayıldım. Daha kaç defa yemin edebilirim bilmiyorum. Ah, neredeyim ben? Ya küçük tripodcuğum. Küçük sen küçüklüğünü bil de. Şöyle otursam. Çok güzelsin. Bundan sonra sevdiğim bütün yemeklere şalgam katıp pembe yapmayı planlıyorum. Ya da mor. Bence bu mor oldu yani. Ya da lila. Ama ben yine pembede ısrarcıyım. Pembe demeye devam edeceğim. Bu koltuk pembe ise bu nasıl pembe? Ya aynı değil ama. Ama kime ne ya? Pembe pilav işte. Çok güzel. Hmm. Buradan size de tattırmak isterdim. Şöyle uzattığımda keşke tadına bakabiliyor olsaydınız ama maalesef. Ben bunu yemeye devam edeyim. Hmm. Siz de eğer... Bir saniye. <laughs> Siz de eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca varsa böyle değişik fikirleriniz aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de hepsini tek tek yapayım. Hmm. <laughs> Pembe pilav kalp ben. Gerçekten çok güzel. Hı, neyse. Ağzımız doluyken konuşmuyoruz. Deyip şimdiye kadar üç beş tane mukbang videosu çekmiş olabilirim. Neyse. Hmm, çok güzelsin. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Birazdan ben bu güzel pilavı yemeye devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim bari. Ve siz de eğer bunu denerseniz bana Instagram'dan D M olarak atabilirsiniz. Bakalım kimler görüp yapacak ya da bilmiyorum. Ekranda şu an görüyorsunuz Instagram adresimi. <laughs> Beni oradan hem takip edebilirsiniz hem de bunu denerseniz resmini atabilirsiniz. Hadi bana afiyet olsun. Siz de denerseniz eğer size de afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kendime bakıyorum, kameraya bakıyorum, kendime bakıyorum, kameraya bakıyorum. Hmm, hadi ben gittim. <laughs>